Doktor hanım, kulağımda bir tıkanıklık var biliyor musunuz? Şöyle bir baktığımızda akşam gerçi biraz şöyle kaşıdım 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 ama bir türlü kulaklığımı geçtiğini düşünmüyorum. Sizce neden oluyor benim bu kulağımdaki tıkanıklık? Böyle ittiriyorum ittiriyorum ama geçtiğini hiç düşünmüyorum.
<chuckles> Şimdi kulak tıkanıklığının en sı en sık sebebi, eee, kulağımızın kendi salgısı var. Aslında bir koruyucu salgı. Bu bazen koy koyulaşabiliyor ve buna kulak kiri diyoruz, buşon. Ona bağlı oluyor. Eee, şimdi ne iyi gelir, eee, ne iyi gelmez onu söyleyeceğim. Kulak çöpü iyi gelmez. Şimdi kulak çöpü böyle bir pamuk olunca o kulak kirini direkt kulak kirine doğru yapıştırır.
Ha.
Eee, o yüzden kulak tıkanıklığı olan hasta eğer bu, eee, birkaç günde geçmiyorsa lütfen, eee, kulak çöpü kullanmadan bir kulak burun boğaz hekimine gitmenizi rica edeceğim. Çünkü bizim
Buradaki evet en önemli nokta herhalde bu doktor hanım.
Evet, kulak çöpünü kullanmayın. Çünkü bu, eee, kulak çöpünü, şey, kirini temizlemekten ziyade olduğu gibi onu kulak zarına yapıştırarak hem şikâyetleri arttırıyor hem de bizim, eee, işimizi zorlaştırıyor.
Lütfen hastalar, eğer kulak tıkanıklığınız varsa kulak çöpü ne kendinizde ne de çocuklarınızda asla ve asla kullanmamanız gerek.
Kullanmayın, evet.
Peki neden olur doktor hanım? Kulak tıkanıklığı neden olur?
İşte, en sık sebebi dediğim gibi kulak kiri dediğimiz, eee, onun oluşumu. Bazı kişilerde yoğun ve koyu oluyor. Normalde aslında bu kulağın kendi bir mekanizma, temizleme mekanizmasıyla bu, eee, açılıyor ama bazı kişilerde koyu olmasına bağlı olarak tıkanabiliyor.
Hı. Hı hı.
Eee, bazen tabii kulak tıkanıklığının altında bir enfeksiyon, mikrobik bir sebep de olabiliyor. A eşlik eden bir ağrı varsa özellikle çocuklarda, eee, kulak enfeksiyonunu aklına getirmek lazım. Bazen dışarı böyle koyu akıntı da yapabiliyor.
Hmm.
Eee, s şey, beyazımsı bir akıntı da yapabiliyor. Bu durumda, hani, bir, eee, çocuğu özellikle hekime götürmekte fayda var.
Kulak burun boğaz götürecek.
Kulak burun boğaz hekimine götürmekte fayda var. Bazen de, eee, işitme kaybının, ani işitme kaybının belirtisi oluyor.
Hmm, çok tehlikeli.
Eee, bu tabii, eee, bir şeyde kulak kiri yoksa, eee, ve kişi, eee, kulağım duymuyor şey diyorsa bunun altta yatan bir, eee, işitme kaybı, ani işitme kaybı dediğimiz bir sebep olabilir. Bunda da, eee, bir acil tedavi gerekliliği var. Bu durumda tabii, eee, kulak burun boğaz hekimine başvurmaları, zaman kaybetmeden başvurmaları çok önemli.
Çok önemli ipuçları aldık sevgili doktor hanımdan. Lütfen kulak çubuklarını kullanmayın. Sağlıklı günler efendim. Hoşça kalın.